İl yöneticilerim, ilçe başkanlarım, sevgili köy muhtarlarım, mahalle muhtarlarım, belediye meclis üyelerim, baylar, bayanlar, Cumhuriyet sevdalıları, hepiniz aday adaylığı açıklamasına hoş geldiniz. Teşriflerinizden dolayı teşekkür ediyorum. Değerli dostlar, bugün malumunuz olduğu üzere Cumhuriyetimizin kurucusu Ulu Önder Atatürk'ün aramızdan ayrılışının sekseninci ölüm yıl dönümü. Sevgili Genel Başkanımızı, Başkomutanımızı özlemle, şükranla ve minnetle anıyoruz.
Sevgili Genel Başkanımızın bir kez daha Cumhuriyetimizin bugününde özlemle anıyor, ruhları şad olsun diyorum. Değerli dostlar, malumunuz olduğu üzere iki bin on dokuz yılının Mart ayında yapılacak yerel seçimlerde Cumhuriyet Halk Partisi'nin belediye başkanı adayı, adayı olarak biraz sonra sizlerle buluşacak olan sevgili Cavit Yenipazarlı'ya partim adına, örgütüm adına teşekkür ediyorum. Kendisine başarılar diliyorum ve sözü sevgili Cavit Yenipazarlı'ya bırakıyorum. Buyurun.
Çağdaş, demokratik, laik Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün ebediyete intikalinin sekseninci yıl dönümü. Tarihin hiçbir döneminde ölümünün üzerinden yıllar geçmesine rağmen fikirlerine sahip çıkan milyonların özlem ve sevgisiyle büyüyen başka bir lider yoktur. Her on Kasım'da bizlerde oluşturduğu matem ve hüzne rağmen Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün bizlere bıraktığı çağdaş uygarlık yolunda yılmadan yürüyeceğiz. Başkomutanımız Mustafa Kemal Atatürk'ü istiklal mücadelemizin eşsiz kahramanlarından tüm şehitlerimizi sevgi ve saygıyla anıyorum. Bu anlamlı günde bu açıklamayı yapmamın sebebi Mustafa Kemal'in meşalesini düşürmeden, söndürmeden bizler tarafından kaldığı yerden devam ettirilmesidir. Sevgili ilçe başkanı, ilçe yöneticisi arkadaşlar, yönetim kurulu üyesi arkadaşlar, kadın kolları başkanım, kadın kollarının yöneticisi olan arkadaşlarım, gençlik kollarımız, sevgili Nazilli halkı, saygıdeğer muhtarlarım, sivil toplum örgütlerinin değerli başkanları ve yöneticileri, omuz omuza mücadele verdiğim partili yoldaşlarım, yol arkadaşlarım, sevgili muhtarlarım, değerli basın emekçisi kardeşlerim, hepiniz hoş geldiniz.
Beni burada yalnız bırakmamakla onurlandırdınız, gururlandırdınız. Hepinize bu nedenle teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum. Teşekkürle başlamışken, geçen karanlık günlerimde beni moral olarak ayakta tutan çalışma arkadaşım, en kötü günlerde yanımda olan yol arkadaşım, mücadele arkadaşım, karanlık günlerimin aydınlık yüzü. Sevgili eşime ve siyasetin yoğunluğu içerisinde nasıl büyüdüklerini bile fark etmediğim çocuklarıma bir teşekkür de onlara etmek istiyorum. Onları seviyorum. Biraz kendimi tanıtayım. Değerli arkadaşlar, ben bin dokuz yüz elli iki Denizli Tavas doğumluyum. İlkokul, ortaokul, liseyi Nazilli'de bitirdikten sonra Karadeniz Teknik Üniversitesi İnşaat Mühendisliği bölümünü bin dokuz yüz yetmiş altı yılında bitirdim. İnşaat mühendisi olarak özel şirketlerde iki yıl çalıştıktan sonra bin dokuz yüz yetmiş sekizde Belediye Başkanımız rahmetli Eşref Özel'in isteği üzerine Nazilli Belediyesi'nde bir yıl İmar ve Fen İşleri Müdürlüğü yaptım. bin dokuz yüz yetmiş dokuzdan beri Nazilli'de serbest mühendislik ve müteahhitlik yapmaktayım. İş yaşamım bir iş adamının klasik olarak tanımlanabilecek hikayelerinden çok farklı değil. Yokluktan ve yoksulluktan yetişmiş. Ama mücadeleyi yılmadan, bıkmadan, usanmadan götürmüş bir arkadaşınız. Meslekteki kırk iki yılımı birlikte çalıştığım arkadaşlarım anlatıyorlar, anlatmaya devam edecekler. Çalışan işçinin hakkının, hukukunun asla inkar etmediğimiz, emeklerinin bedelini alın teri kurumadan ödediğimiz, emeğin karşılığını aksatmadan karşılaş-, karşıladığımız bir iş yaşamını arkadaşlarımızla birlikte sürdürdük.
Bu nedenle Nazilli halkının, esnafının dertlerini biliyorum, yakından takip ediyorum. İşçilerimize nasıl yaklaştıysak onların sorununu da öyle yaklaşarak çözüme kavuşturacağız. Siyasi yaşamım ise tam bir yakın geçmiş tarihidir. Hem on iki Mart hem de on iki Eylül sürecini yaşamış, bunu damarlarında sonuna kadar hissetmiş biri olarak o günler çok kolay geçmedi. Emperyalizme karşı tam bağımsızlık için, barış, demokrasi ve özgürlük için, laik demokratik Türkiye Cumhuriyeti'ni korumak ve kollamak için, iş, ekmek, hürriyet için başladığım bu siyasi mücadeleyi kırk sekiz yıldır bıkmadan, usanmadan, mevcut çizgimden asla taviz vermeden, eğilmeden, bükülmeden, kırılmadan, onurumuzla bugünkü heyecanla sürdürüyorum ve sürdürmeye devam edeceğim. Bu karanlık mücadelenin ardından siyasi mücadelenin yeniden ivme kazandığı günlerde belediye başkanımız sevgili yol arkadaşım rahmetli Ahmet Şensan'da S H P saflarında mücadele etmeye başladı. bin dokuz yüz doksan dört yerel seçimlerinde Yavuz Kay, Doktor Yavuz Kaynar'ın, bin dokuz yüz doksan dokuz yerel seçimlerinde rahmetli Avukat Avlugan abimizin kontenjan listelerinde yer aldı. iki bin dört yerel seçimlerinden sonra oluşan yeni yönetim kurulunda görev aldı. iki bin beş yılında Aydın İl Yönetim Kurulu üyesi olarak Eğitim Sekreterliği görevini iki bin sekiz yılına kadar sürdürdü. iki bin on iki yılında yapılan ilçe kongresinde ilçe başkanı seçildi. iki bin on dört yerel seçimlerinde belediye başkanı adayı olabilmek için ilçe yönetim kurulundan istifa etti. iki bin dört, iki bin dokuz, iki bin on dört yıllarında yerel seçimlerde Cumhuriyet Halk Partisi'nin Nazilli Belediye Başkan aday adayı oldu. Ama şartlar oluşmamış ki adaylığımız gerçekleşmedi.
Ülkemiz şu anda hem ekonomik hem siyasi anlamda büyük bunalımlar geçirmektedir. on altı yıllık A K P iktidarı doksan dört yıllık borç miktarını iki yüz milyar dolardan almış dört yüz elli yedi milyar dolara çıkarmayı başarmıştır. Bunun üzerine özelleştirmelerden gelen parayı yap işlet devret modelinden kaynaklanan borçları üst üstüne topladığımızda bugün çocuklarımızın dahi ne kadar borçlu olduğunu hesaplamakta ben bile sıkıntı çekiyorum. Bütün bu harcanan paralara karşılık, bütün bu borçlanmalara karşılık olmak üzere, başta enerji olmak üzere üretimin hiçbir aşamasına yatırım yapılmamış, taş taş üstüne konulmamış, tam aksine Cumhuriyetimizin doksan dört yıllık birikimleri bir bir peşkeş çekilmiştir. Jeotermaller ile doğa katledilmiş, incirlerimiz, zeytinlerimiz kurumaya başlamıştır. Bütün bunların üzerine şu anda da